Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber e, ne oynuyorduk? Unuttuk arkadaşlar oyunu şimdi.
<laughs> Brawl Stars.
<laughs> Bugün üç bin kupa olacağız arkadaşlar. Öncelikle bugün bir tane daha video çekeceğiz, onu söyleyeyim yani. Bu ilk videomuz, bir daha çekeceğiz ama bugün mü atarım bilmiyorum.
Arkadaşlar bu prolarxtv hesabında şey, sohbetler kapalı diyor, yazılmıyor bir şey ya.
Aynen, bize şunu söyleyin, yazamıyoruz bakın. Neyse. Hızlı kasalım ya. Son kırk yedi. Bu arada arkadaşlar sekiz bine kadar biriktirecekmişiz, Arda öyle dedi.
on bire kadar. Hiçbir şey almayacağız. Brawl Pass bile.
on bin değil lan, sekiz bin iyi. İnternet çekmiyor bu arada.
Brawl Pass. Brawl Pass'ı bile almayacağız arkadaşlar.
İki dakika video duruyorum arkadaşlar, kendi internetime geçip geleyim abi, internet çok kötü çekiyor. Beni koru. Arkadaşlar devam ediyorum arkadaşlar, geldim kendi internetime geçtim, bakayım geçmiş miyim?
sekiz yüklü Poco.
Tamam. Daha demin internetim bayağı kötü.
Öyle öleceğim, ben öleceğim, dur. Koru beni.
Şimdi geldim kanka, iyi oynarız yani. Aldım onu. Gale bana vurmasın.
Kanka gel.
Otomatik bastım lan. Dur dur, yardım edeyim.
Gel gel gel. Bir tane daha. Tamam.
Kanka aldık.
Tamam. Üç kişi aldı. Pusalım gel.
Tamam sen bu sahne.
Kanka benim tuvalet şov yapıyorlar.
Ha. sekiz yük.
Az önce adamı iki tane adamı kesti. Aha. Dokuz yüklü. Kanka çok pis olacak gibi.
Tamam.
Kanka gel.
Ben bunu kanka kanka ben bunu ama hayır dur gel, Poco'yu sıkıştırdım ben.
Max'i sıkıştırak gel.
on yüklü kanka Poco.
Kanka öldüm.
Ee, tamam sıçtık.
Alsana Poco'ları oraya.
Atamadım oğlum, sen dedim gel dedim, al sıçtık.
Al kalk kalk.
Vallahi. Aa!
Hesaplaşma.
Vallahi teşekkür ederiz abiler.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ya olsun oğlum, artı yedi aldık yine de. Akşam böyle da yani
Ben dostlarla şov yapacaktım da neyse.
aynen ya. Ben ilkten internet bir şey almasaydı alırdık biz maçı. Ücretsiz bir şey gelmiş dükkana.
<gasps> Aha yeni Mortis Poco.
Aha. Ya bin lira gerekiyor arkadaşlar bunun içinde. Ne yapalım? Para alalım mı satın? altmış elmasımız var. Hadi boş ver ya. Sonra zaten biz
Onlar kostüm alacağız bu videoda.
altmış elmaslarla. Bu videoda.
Aha. Aynen.
Bu videoda olmaz.
Niye? Bir dahaki sene.
Bir dahaki videoda.
Aynen. Seneye oğlum şey kutuları biriktirmeyeceğiz mi?
Onun için bir ayrıca video yaparız kanka. Arkadaşlar yani sizin için. Ah Brock gel gel.
Ne yapıyor bro?
Öyle.
Bu ne yapıyor?
Onu alırsın.
Bu ne yapıyor orada?
Bir vurmalık canı varsa lan.
Bu da ne yapıyor?
Dur lan, adam akıllı oyna.
Ne, ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Hadi be. Yük alacaktım.
<laughs> Kaza kurşununa gittim.
Oha!
Kaç?
Beni durduracak.
Oğlum yan tarafa girsene.
Hadi be.
Yan tarafa girseydin ya.
Kanka giremez mi? Adam beni durduracaktı orada. Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Devam edelim biz.
Seneye yapmış bulunacağız.
Aynen. Ya video uzun olsa zaten keserim o tarafları ya.
Bak şunlar.
Ayşe ben genelde otomatik basış basıyorum. Arda sen?
Yok.
Ha. Ben
Ben ter şeyleri otomatik basıyorum.
adamlar mı?
Dur. Yok. Şeylere daha öldüm. <clears throat> Aga yapma.
Ben Oğlum sen niye çabuk öldün?
Bas.
Oğlum nasıl aldı beni?
Ne bileyim.
Karakter değiştir ya.
Karakter değiştirelim.
Arkadaşlar bir de o kadar düşük rütbeli ben B B alıyorum.
Çok iyiydi.
Ya da B B olmaz ya burada. Jesse'yi alıyorum ben. Arkadaşlar.
Heh. Şunları kırmak çok hoşuma gidiyor. Bak şurada şeyler var.
Ama ondan kırmak benim de hoşuma gidiyor ama boşuna şey gidiyor işte. Menzil gidiyor boşuna.
Menzil mi?
Hı hı.
Mermi teşekkür daha güzel.
Menzil olsa arkadaşlar. Dur onu alacağım ben.
Öldü zaten o da.
Ölmedi lan.
Öldü lan o.
Ha.
Sen onlara. Şurada kim? Ya görmedim. Aa. Aa gözükmüyor. Ha bunu ye sen. Uçurma.
İkiyi vuruyorum kanka ben. Dur şuradan bir tane vurayım ona. Sen de oradan bir vurayım, tamam.
Tamam öldü o.
Oğlum benim menzilim niye bu kadar yavaş ya? Gel lan sen.
Ne yapıyorlar?
Jesse'yle biraz oynayalım mı? Ya da oynamayalım. Belki öldürür falan şimdi. Belli olmaz yani. Arkadaşlar bu videoyu sizden on like bekliyoruz.
Niye onlar?
Çünkü on like'tan fazla gelmiyor.
Kaç? seksen yirmi beş kupa hadi.
Hadi.
Şunları ben kırayım şöyle.
Ardın.
Beni bekle lan.
Aa şurada üç tane yük var.
Oo. Tamam Rico dördüncü oluyor herhalde değil mi?
Hı. Aa Jesse. Dur şurada Dynamike var onu al. Aa. Aa burada hep Jesse var lan bu haritada. Demek ki Jesse uyumlu.
Oğlum oynamayı bilmiyorlar, o yüzden giriyorlar da.
Taret attım oraya, bakalım öldürecek mi taret?
Ha, şu an on kişi kestim. Tamam mı?
Dur bakayım tarete bakacağım. Tamam şimdi bunları bir öldüreyim ben. İkisini de öldürdüm. <laughs>
Kanka hesaplaşmaya kaldık ve adam üzgün işareti attı ve bir bir lan bir
Geliyorum ya.
doldu arkadaşı ya. Geberdin ama.
Tamam şu.
Tamam buna tek atayım ben dur.
Kolay kazanıyoruz ya.
Kaç?
iki bin dokuz yüz seksen dört. Son on altı kupa iki maçlık kaldı.
sekiz sekiz on dokuz dokuz on.
Evet.
Yani
Bu oyu almayacağız değil mi şimdi biz?
ha, oğlum biriktireceğiz diyor.
E, tamam biriktireceğiz kanka, böyle kupa kasılmaz bana göre.
On bence kasılır. Çünkü hesapta bir sürü karakter var. yirmi üç karakter, yirmi karakter.
yirmi üç karakterle on bin kupa mı yapacağız?
Hayır, yirmi üç karakter var ama oğlum şimdiden üç bin yaptıysak her gün bin kasıyoruz ya. Bir de rütbeleri düşük yani. Mesela iki yüzden üçte yok değil mi?
Hı.
Sadece Mortis var üç yüz öyle.
Şeyle var bir de on dokuz rütbe.
Ne yapıyorsun lan? Gel gel bana gel.
Ben karlı kovalıyorum kanka.
Öldüm ben.
Ölme lan.
Ölüyor.
Ölme. Gel geliyorum ben sana.
Ölüyor.
Geliyorum, bekle.
Şaka mı?
Ölmüyor mu?
Kim beni öldürebilir lan? Aha öldüm. <laughs> Şaka yaptım. Aa, geberiyor.
İyi tamam, yine hesaplaşmaya kaldık.
<clears throat> Şurada gel.
Arkadaşlar bu video sizden on like bekliyoruz.
Al senin lan. Tam ağzına atarım böyle.
Tamam, bu da öyle.
Şurada. Aa orada mı? Son dört kupa değil mi?
Son bakıyorum hemen yedi kupa.
Evet.
Ne dört kupa sonunda. İki dakika arkadaşlar video durduruyorum. Bir sıkıntı olabilecek şu an. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sadece iki saniyelik durdurdum, hemen başlattım. Yani iki saniyelik durdurma.
Tabii. İki saniyene uçtuk geldik biz arkadaşlar. Ölüyorum bu arada.
Ölme sakın.
Öldüm bu arada. Aa, yok ölmemişim.
Gerizekalılık yapma ya.
Ölmedim vallahi. Yükleri
Alıyorum direkt yükleri de maçı bitireyim ya şöyle.
şöyle bitir şunları. Bir tane vur zaten öldü. Ama dokuz yüklü ha.
Tamam.
İki saat böyle atlayınca.
Tamam arkadaşlar. üç bin kupa olduk. Oh be.
Aldık mı?
Evet son. Evet üç bin kupa. üç bin bir kupayız. Gördüğünüz üzere. Sen bunları alamıyoruz.
Biriktiriyoruz.
Hani. Şuraya kadar biriktireceğiz. Nerede o?
on bin, on bin, on bin.
Ay emze emze.
on bin, on bin, on bin, on bin, on bin yaparız.
on bin yapamayız.
on bin yapamazsak elimize kadar.
Evet.
Sonunda bir açılım açılım yapacağız.
Boyu alamam.
Brawl Pass'ı da, Brawl Pass'ı da biriktireceğiz.
Yeni savaşçı açıldı ama alamam. İlla almak zorunda mıyım lan? Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bu videoya siz on like atarsanız bay bay.